Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Ee, ekstrema motor simülatör mü öyle bir şey.
arkadaşlar bir ekstra gibi bir şey, bir şey de arkadaşlar unuttum adını. Arkadaşlar bugün ilk videomu ilk videomu yapıyoruz sizlerle birlikte arkadaşlar.
Sus biraz.
Arkadaşlar YouTube kanalım.
Ne oldu? Şey reklam çıktı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abim de yanımda. Yani arkadaşlar biz kardeşiz arkadaşlar. Emirhan X'te biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Emirhan X T ve Rüzgar X T. Hatır biliyorsanız ya dur be.
Arkadaşlar biz kardeşiz.
Biliyorsanız Rüzgar X T, ay, Emirhan X T kanalını biliyorsanız Rüzgar X T Rüzgar'ı da biliyorsunuzdur. Rüzgar benim kardeşim. Ondan da videolarımız var. Hemen oyuna başlayalım çünkü video kısa olacak. Telefonda bir şey oldu, böyle değişik bir şey oldu. Kısa yapmamız lazım videoyu.
Evet arkadaşlar bir de şimdi uyuyacağız. Uy uyuyacağım yani.
Birazcık hızlı ol, birazcık göster oyunu arkadaşlar.
Arkadaşlar uy oyun böyle. Arkadaşlar diyorum ki ben mesela bir böyle çok hızlıyım, gidiyorum gidiyorum. Bakın arkadaşlar böyle düşebiliyorum.
Ağır çekimde de göster.
Aynen arkadaşlar. Şimdi size ağır çekimde de göstereyim. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Bak mesela arkadaşlar böyle gidiyorum ya bakın. Bak böyle arkadaşlar.
Ağır çekimde şu an göster.
Bakın böyle uçuyor yani motor.
Şey.
Motoru gösteriyor arkadaşlar sadece.
Aa, adam da gösteriyor.
Arkadaşlar. Adam nerede?
Ve arkadaşlar şu an telefon bende. Şu an ben oynuyorum. Benim annemin telefonunda da var bu oyun. Orada da benim hesabım var. Tabii benim, tabii ki de benim motorum daha güzel ama yani. Bakın mesela böyle. Şimdi dur bir. Ağır çekimde çarpmayı gösteriyorum. Bakın şuraya bas. Rüzgara ver. Bunu.
Arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar bu benim ilk videom. Lütfen izlemeyi unutmayın bu videomu. Bu videomda kanalımın adı Rüzgar X'te, izlemeyi unutmayın.
Kanalımı söyle.
Arkadaşlar e, Ben de çok istiyorum. Çok istiyordum arkadaşlar ben de yapmayı. Sonunda yaptım arkadaşlar. Beni izlemeyi unutmayın. Yani a, a, aşağı şey, Rüzgar X, X'te yazıp şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz beni. Arkadaşlar e, duvar kağıdımın duvar kağıdım da bir böyle yemyeşil bir kurt var arkadaşlar. O kurtu da e, aç, Rüzgar X'te yazıp görebilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir de mesela şöyle yap, yap ya yok öyle değil arkadaşlar. Dur dur. Arkadaşlar şöyle yaptığınızda var. Böyle miydi ya? Böyle değil. Dur bir dakika arkadaşlar. Yok böyle değil ya şimdi. Arkadaşlar böyle de olabiliyor, böyle de olabiliyor. Mesela arkadaşlar böyle gittiğimde böyle ne ne Allah arkadaşlar öyle böyle oluyor. Arkadaşlar ben böyle kullanıyorum. Allah arkadaşlar böyle çok uğur şekilde oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar benim YouTube kanalımı izlemeyi unutmayın. Yani ilk, ilk videom arkadaşlar bu. Rüzgar X'te, yani benim kanalımın ismi Rüzgar X'te. Beni bulabilirsiniz her yerden arkadaşlar. Yani Rüzgar X'te yazıp beni bulabilirsiniz. Arkadaşlar oyun böyle. Oyun çok güzel arkadaşlar. Siz de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyun çok iyi arkadaşlar. Yani güzel bir oyun. Eğleneceğiniz güzel bir oyun yani. Neyse arkadaşlar, bu video kısa oldu olacak dediğim gibi aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Benim kanalıma, kanalıma da abone olun, Emirhan X'te.
Ba- hepinize bay bay arkadaşlar.
YouTube'a yeni başlayan Rüzgar X'te.
Ya. Bay bay.